Nesil çoğalmaya başladı. Hz. Adem yaşamaya başladı. Ve Hz. Adem'in iki tane evladı vardı. Habil ve Kabil. Kur'an'da hikayeleri geçer. Gün geldi, Hz. Adem oğlu Habil'i vasisi seçti. Habil'i. Dedi ki sen benim vasimsin. Benden sonra peygamberliği sen devam ettireceksin. Hz. Adem aleyhisselam bunu kendi oğlunun birini vasi tayin edince diğer oğlu kıskanmaya başladı. Ve babası Adem'e suç attı. Dedi sen niye beni seçmedin de kardeşimi seçtin? Dedi evlat, bu benim elimde olan bir şey değildir. Allah seçmiştir. Yeryüzündeki temsilcilerini Allah'ın kendisi seçer. Kulları seçmez. Öyle de olmuştur. Hiçbir peygamberi insanlar seçmedi. Bütün peygamberleri ve onların vasilerini, onların halifelerini de Allah seçmiştir. Hiçbir zaman insanlara müsaade etmedi Allah kendi halifenizi kendiniz seçiniz.